Sayın Belediye Başkanım, idare amirlerim, saygıdeğer mahallelim, Çınarlı Çağdaş Gençlik Derneği'nin açılış merasimine ve akabinde gençler için kurduğumuz ve atamızın bizlere, çocuklara bugün armağan ettiği bugün de böyle bir açılışı yapmaya müktedir olduk. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çınarlı Mahallemiz Bandırma'nın en eski mahallelerinden, sanat çevresinde olsun, futbol camiasında olsun, Bandırma'da ismini duyurmuş şahsiyetlere ev sahipliği, yetişmesine imkan vermiş bir mahallemizdir. Son dönemlerde mahallemizde bozulan düzen, gençlerimizin düzensizliği ve buna bağlı suçlar mahallemizin adını kirletmektedir. Çok küçük değiştirmelerle, püf noktalarıyla bu sorunları ortadan kaldırmayı amaç edindiğimiz bu dernekte gençlere, çocuklara ve ailelerine eğitim, bilim, sanat, spor ve kültürel faaliyetlerde rehberlik ve hizmet etmek için bir çatı oluşturduk.
Çınarlı mahallemizin çok değerli sakinleri, değerli muhtarım, başkan yardımcısı arkadaşım, meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli mahalleden katılan yurttaşlarım, derneğimizin çok değerli başkanı, burada bugün 23 Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bu güzel etkinlikte, bu güzel açılışta sizlerle birlikte olmaktan, Çınarlı'da olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 94. yıl dönümü. Bakın, Büyük Atatürk Türk halkına öylesine inanıyor ki Cumhuriyet 1923'te kuruluyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi 1920'de açılıyor. Savaş yılları o meclis açılıyor ve savaşı bile o meclisin aldığı kararlarla yönetiyor. Hani zaman zaman kim diktatör kim değil diye tartışılıyor ya. Büyük Atatürk o dönemde bile, o zor koşullarda bile Türkiye'yi bir meclisle idare etmeyi öngörüyor. Ve 23 Nisan'da bu meclisin açılışını da Türk çocuklarına armağan ediyor. Çocuk bayramını o gün ilan ediyor. Bakın, dünyadaki tek çocuk bayramı 23 Nisan'dır. O da Türkiye'de kutlanıyor. Onu da bize Büyük Atatürk hediye etmiştir.
Yani Büyük Atatürk bu milletin gençlerine, çocuklarına, geleceğine o kadar inanıyor ki bu önemli açılış gününün bayramını çocuklara emanet ediyor, çocuklara anlatıyor. Evet. Ve ülkemizi demokrasiyle yönetmeye başlıyoruz. Bakın bugün bu Çağdaş Gençlik Derneği, Çınarlı Çağdaş Gençlik Derneği'nin açılışını sevgili Eyüp kardeşim bugüne getirmesi çok anlamlı benim için. Bakın, bize gönderdiği davetiyeden size bir şeyler okuyacağım. Ne diyor davetiyesinde? Mahallemiz ve çevremiz çocuk ve gençlerini çağdaş dünyaya daha iyi hazırlayabilmek için eğitim, bilim, sanat, spor ve kültürel faaliyetler düzenlemeyi amaç edindiğimiz derneğimizi açıyoruz diyor. Yani gençlerimizi, çocuklarımızı ve toplumumuzu çağdaş dünyaya daha iyi hazırlamak için. Kutluyorum Eyüp kardeşimi. İşte bu mahallede çok sayıda Eyüp gibi kardeşimiz var. Ama bu mahalleden Eyüp gibi kardeşlerimiz çıktığı için ben gurur duyuyorum. Gerçekten ulvi amaçlarla kurulmuş bir dernek. Eğitim, kültür, spor, diğer faaliyetler için, çağdaş dünyaya gençlerimizi, çocuklarımızı hazırlamak için amacı çok büyük, çok güzel. O yüzden biz onu destekliyoruz, bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz.
Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu derneğin buraya kurulmasında, bu mekanın verilmesinde, içinin dizaynında emek harcayan, katkı yapan herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki başta dernek başkanımız Eyüp Demirez'e de çok teşekkür ediyorum. Katılan çocuklarımıza ve ailelerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu derneğimizi büyüterek, geliştirerek, daha çok insanı içine alarak, daha büyük etkinliklerle birlikte olacağız. Şimdilik hayırlı olsun, Allah utandırmasın.
Hayırlı uğurlu olsun.